Sevgili arkadaşlar, Çılgın Halo YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çiftçi dostlar, şimdi 265S ile çok güzel bir tarla sürümü yapıyoruz. Sinan abi motorda, arkada büyük onlu pulluk ve 265 Massey'in ciğeri. Efsane bir ses var. Bir ses, bir güç. Vallahi yardıra yardıra gidiyor. Gör be. Vallahi arkadaşlar, bak da nasıl gidiyor ya. Oh. Efsanenin ciğeri başka oluyor. Eskilerin motoru. Oo, bak bak bak, ciğere bak, sese bak. Vallahi güzel gidiyor maşallah. Vallahi Tanrı yardırıyor. Hey yavrum hey maşallah. Bak sese bak be. Of. Ya, dizi bitti ve sıra şimdi bu dizide. Geliyor efsane. Bak. Bak şuna bak la, 265 efsane bak. Sesi de ciğerli, kendi de vallahi. Bak buraya yardırıyor. Görüyor oğlum maşallah. Helalim var la. Bak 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 bak. Vallahi attırıyor pullukla. Sesi de efsane, kendi de efsane. Yakın marjından yetişelim. Oo. Oh. Bak nasıl aktı valla.
Vallahi topladı, yardırdı yardırdı. Maşallah var.